Bu akşam tekrar Marcela ile yemekteyiz. Size neler yediğimizi göstermek istiyorum. Daha önce böyle bir pirinçten yapılmış mavi kalp gören oldu mu? Düşündüm de şimdi ben de hiç görmedim mavi bir kalp. <laughs> Bir şey daha sipariş ettik. Göster siparişimizi. <laughs> Bu arada Türkçe anlamamasına rağmen Türkçe konuşuyorum. Fesleğenli böyle bir içi salata karışık bir şey söyledik ve yanında muhteşem bir sosu var. Tatlı güzel bir sos.
Sniedich? Is it like we already ate it?
Yeah, biz yedik.
<laughs>
<laughs> Çok güzel. You know, very good.
Uh-huh, uh-huh.
Tekrar yemekteyiz Marcela ile. Bugün onun tercihi pad thai. Benimse tercihim karışık sebzeler oldu. Birazdan size benim sebzeleri de gösteririm. En sevdiklerimden aldım. Karışık sebzeleri görüyorsunuz. Sanırım şu patlıcana benzettim ama değişik bir şeymiş. Çok güzel. Bu arada bu pirinci tercih ediyorum. Beyaz pirinçten daha güzel bir pirinç. Ördek yumurtası. Sanki sarısı böyle daha da büyük gibi. İnanılmaz lezzetli. Yani tavuk yumurtasını aramam sürekli bu olsa. Yine fiyatlarından bahsedeyim size. Karışık sebzeye kırk verdim. on Tayland bahtı pirinç için verdim. Bunların da ikisi on yedi Tayland bahtı. Hindistan cevizinden yapılma bu tatlı da çok lezzetli ve eğer gelirseniz buraya tercih edin. Marcela'nın tercihi pad thai oldu. O da vejetaryen olduğu için yaklaşık aynı besleniyoruz. Bize afiyet olsun. Chiang Mai'de böyle bir roti satan bir yer var yol üstünde ana caddede. Akşamleyin öyle bir kalabalık oluyor ki başları. Fiyatlar da ne kadar diyor? yirmi, yirmi beş, kırk en fazla. Fiyatlar da güzel. kırk beşe de var. Ve bakın kuyruğa. Evet, devam ediyor kuyruk. Devam ediyor, devam ediyor. Böyle bir kuyruk arkadaşlar. Tayland'da et pazarının önündeyiz. Küçük bir et pazarına geldim. Size buradaki satışın nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Evet, poşettekiler sanırım et yağı ve şurada yine bir poşette etler var. Genelde açıkta satılıyor. Herhangi bir soğutucu kullanılmıyor.
Biraz gördüğünüz gibi sinekler vesaireler konuyor üstüne ama genelde Uzak Doğu ülkelerinde gördüğünüz gibi tavuk ayakları ya da işte diğer kuşlar da sanırım ayakları tüketiliyor ve satılıyor. Tabii ki hepsi açıkta değil. Böyle isterseniz kapalı buzdolabında da satış yapan yerler de var. Gayet uygun fiyata satıyorlar. Şöyle bir muz sadece yirmi Tayland bahtı. Biraz daha fazlası da var bu şekilde otuz Tayland bahtı. Yine fiyat olarak yükselerek gidiyor. Yanımda da bugün Ayna var. Şöyle küçük göstereyim. Beraber yemeğe gittik. Şimdi canım yemek sonrası tatlı çekti. Ayna çok güzel Türkçe konuşuyor ama.
Evet.
<laughs> Bence çok pahalı değil.
Bazı.
kırk istiyorlar ama sadece yer fıstığı tercih ettim. Kapın kap. Şu an Pai'deyiz. Bugün sizlere Pai'deki sokak lezzetlerini göstereceğim. Gördüğünüz gibi bir gece pazarı kuruluyor bu caddeye ve birçok çeşit yemeği ve fiyatlarını göstermeye çalışacağım burada. Evet, Tayland'da lazanya buldum. Aha, çok güzel gözüküyorlar. Birçok da çeşit. Pizzalar da yüz baht. Sadece peynirlisi doksanmış. Tavuk sandviçi şu şekilde yüz bahta yapıyor. İçecekler kırk baht. Amcam boya fırçasıyla sosluyor onları. Twist patatoları burada kırk elli bahta satıyorlar. on beşe de böyle içerisinde tofu, ıspanak, mantar, karışık sebzelerin olduğu bu börek tarzı şeyleri de on beşe satıyorlar. Burada da Vietnam usulü sandviç satıyorlar. Çok ilgi görüyor gördüğüm kadarıyla, daha saat erken olmasına rağmen. Sandviçler şöyle.
Burada ise vegan ürünler var. Brownie'ler elli, havuçlu kek seksen, yine diğer keklerse seksen. Burada da yine pizza satılıyor. Fiyatlar altmış. Peynirli atıştırmalıkları dört tanesini altmış bahta satıyorlar. Tayland'da Japon lezzeti bulduk. Burada da gyoza satıyorlar. Tanesi sadece on bahta geliyormuş. Burada da çok güzel kekler var. altmış, yetmiş, seksen fiyatlar. Muhteşem görünüyor. Bakın yirmi beş bahta neler satıyorlar. Sadece yirmi bahta böyle atıştırmalık noodle'lar var. Hazır halde satıyorlar. Kurutulmuş kalamar satıyorlar. Sanırım ateşte tekrar pişiriliyor bu. Kuru yemişlerin fiyatları burada uygun geldi. Yine Türkiye'deki fiyatlarla siz de karşılaştırırsınız ama şöyle söyleyeyim, bademin iki yüz grammış bu. iki yüz gramı yüz baht. Yine aynı şekilde kaju da yaklaşık sanırım aynı gram ve yine yüz baht. Biraz bizimkinden farklı olsa da Antep fıstığı burada yine iki yüz gram kadarı yüz baht. Pankek diyorlar. Ee, biraz daha bizim e, muhallebiye benzer bir tadı var. Hindistan cevizinden yapılıyor. Ee, şu şekilde pişiriyorlar. Lezzet olarak güzel, tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi böyle kutularda yirmi bahta satıyorlar. Döner gördüm. Şurada da fiyatları var.
พรุ่งนี้มาจ่ายได้ไหม
Börek ve o tarz atıştırmalıklar var. Evet, buranın yine turistik böcekleri olmazsa olmaz. Burada kurtlar var. Paketlere göre işte otuz altmış yüz gibi satıyorlar. Aa, yavru ahtapotlar var yine altmışa yüze. Sizlerle paylaştığım yemeklerden farkındaysanız atıştırmalık gibi olan yemekler genelde gece açılan sokak pazarlarında oluyor. Bunun dışında kapalı bazı yemek alanları var, yemek marketleri var. Bunlarda ise yine daha farklı sulu yemekler bulabiliyorsunuz. Çeşitler değişiklik gösteriyor. Diğer ülkelerin mutfaklarından da gelmiş bazı yemekler var. Nasıl ki bizim dönerimizi satıyorlarsa Japon ünlü yemeklerini de satabiliyorlar. Geldiyseniz ve yediklerinizden önerileriniz varsa lütfen bu önerileri de paylaşırsanız çok sevinirim. Burada falafel buldum. Dürüm içerisinde seksene satıyorlar. Sandviç olarak yüze satıyorlar. Şimdi denedim ee, buradaki falafeli. Daha önce Türkiye'de de Mısır'da da yemiştim. Biraz daha farklı. Ama güzel, lezzetli. Geldiğinizde siz de bulursanız mutlaka deneyin.
Falafel aldığım yerdeki hanımefendiyle biraz sohbet ettim. Tabii ki bu sohbetimizi videoya çekmedim, rahatsızlık duymasın diye. Ee, sordum, bana da ilginç geldi yolun bu kısmında çok fazla Müslüman satıcı olması. Dedi ki bizim dedi camimiz var burada. Demek ki burada bir cemaatleri var ve bu bölgede daha çok satış yapıyorlar. Ee, daha önce e, Tayland'ın güneyini gezdiğimde tabii ki Malezya'ya yakın olduğundan ve Malezya'da Müslüman bir ülke olduğundan orada daha sık görmüştüm. Bu tarafta olmaz diye düşünüyordum. Ama evet, Pai'de de Müslüman bir cemaat varmış burada ve yolun bu kısmında da başörtülü ablalarımızın olması sebebi buymuş. How much money chestnuts? Evet, kilosu iki yüz baht diyor. Yarım kilo yüz baht. iki yüz elli gram elli baht. Kestane yemek için kışı bekleriz biz. Burada tropik iklimde kestane yemek çok güzel. Biryani satıyorlar burada.
Which can seventy baht.
Size birçok sokak yemeği gösterdim. Bugünse kendim yemek yapıyorum. Aa, soğan sarımsak doğradım. Şöyle bir mantar aldım kendime. Buna herhalde iğne mantarı diyorlar. Evet, bir de buna üzerine bir yumurta kıracağız. Hmm, özlediğim lezzetler. Soğanla birlikte kavurunca bilmiyorum, böyle bir makarna gibi gözüktüler gözüme. Waffle yapıyorlar. <laughs> yirmi beş, otuz, otuz beş fiyatları. Çok lezzetli gözüküyor. Fiyatlar da ekledikleri malzemelere göre değişiyormuş. Yani bir tane eklersen yirmi beş, iki tane otuz, üç tane otuz beş gibi. Size birçok yemek gösterdim, sokak yemeklerini Tayland'da, ama tabii her zaman herkes sokaktan yemek de istemiyor. Şöyle imkanlar olabiliyor işte, kaldığınız yerde bir mutfak olanağı varsa kendi yemeğinizi yapabiliyorsunuz. Marketten istediğinizi alabiliyorsunuz. İşte özlediğiniz bazı lezzetler varsa artık bulabildiğiniz kadar. Mesela ben bugün balık aldım. Biraz sonra size göstereceğim. Kızarttım ve şu an yiyorum. Salatalık malzeme aldım yanına. O kadar çok soran oluyor ki bana. İşte gittiğinde orada ne yiyorsun? İşte ben oradaki şeyleri yiyemem. İşte belki şu an size gösterdiğim sokak yemeklerinin çoğunu e, yemeyi tercih etmeyenler de var. Ya da temizliğine güvenmeyenler var. O yüzden geldiğinizde Uzak Doğu'ya böyle bir tercihiniz de var. Mutfaklı bir yeri tercih edip kendi yemeğinizi yapabilirsiniz. Tabii ki o da ayrı bir uğraşı gerektiriyor. Genelde ben dışarıda hızlıca yemeği de tercih ediyorum ama bazen canım özel bir şey çektiği zaman da kendim yapıyorum. Birazını da Yedim balığını ama çok güzel gözüküyor mu bilemiyorum. Kızardı ve parçalandı, biraz dağıldı. Ayrıca bir yeşillik salatam var. Bakın kendime ne aldım. Türkiye'de de pek rastlamayacağımız bir şey bu. Buranın değişik bir pirinci. Ben çok seviyorum. Bunu ilk defa kendim pişirmeyi deneyeceğim. Bakalım başarabilecek miyim? Pirinci pişirdim, üzerine de yumurta kırdım. <laughs> Bence muhteşem oldu. Bir de sizinle paylaşmak istiyorum. Bakalım siz de beğenecek misiniz en azından görüntü olarak? Yorumlara yazın. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Hatta böyle ürünler alırsanız aklınızda bulunsun. Bu ürünler pişmiş ve tuzlu yerine şekerli yapıyorlar. Bu domates soslu. Yani bizim damak zevkimize çok da uymuyor ama yine de yenebiliyor. Suşilerin tanesi alttakiler beş baht, yukarıdakilerse on baht. Gayet uygun fiyatları. Ben de şöyle yengeçli tercih ettim. dört tane. Fero'ya yine krep alıyoruz.
Tatlı krizi.
<laughs> Tatlı krizi tutmuş. Çilekler de hiç gerçek gibi değil değil mi? <laughs>
Abi aşırı lezzetli gibi bence. Ben böyle yapay görünen şeyleri çok seviyorum.
Hamur içerisine doldurulmuş karides. Tanesi sadece on Tayland bahtı. Bir tatlı buldum. Sadece yirmi Tayland bahtı. Kapın kap. Burada kızarmış kalamar gördük. Bakalım ben bir deneyeceğim. Ayna da istiyor herhalde.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. <laughs> Ya bulursanız bundan alın, gerçekten çok lezzetliymiş. Tavsiye ettikleri kadar var. Biz çok beğendik. Fero dedi ki gel dedi Seven Eleven'e gidelim dedi. Sana dedi süt ısmarlayacağım dedi. Sütler bugün Fero Yolda'dan. Bizim izleyenlere şöyle bir buranın ürünlerini anlatalım yani.
Olur, olur valla. O kadar anlatılacak şey var ki abi.
Çok şey var ya.
Şunları falan yani geliyorlarsa kesin yesinler. Yani muhakkak bunu kesin yesinler.
Evet.
Bu bir cepte.
Yiyin yiyin.
Bir de şunlar var. Nerede tostlarımız?
Tostlar bu tarafta. Şunları mı diyorsun?
Evet abi, bu tostlardan bak altı kere yesinler her birinden bir tane.
Ya.
O kadar güzel.
Her birinden.
Bak bu çok güzel. Nerede? Egg tart. Bu çok iyi. Peynirli var. Üç tane peynirli. Aşırı çikolatalı yani.
Aşırı çikolatalı. Tamam, ben bu aşırı çikolatalıdan bir tane aldım.
<laughs> Tamam. Tatlı ne alırsınız? Sana alacağız.
Ee, tamam.
Ben bir tane de onu alacağım. Şey, prodüktörü alayım, o da süt.
Sütlü seviyor mu?
Şundan alayım. Ya da kendim aldığımdan alayım.
Ha bu arada müzik kaydına gidiyoruz biz. Zaten orada da biraz kayıt yapalım. Hem benim izleyiciler de seni o yönden tanımış olsun.
Olur. Olur. Olur.
Ee, evet.
Gelsinler. Hoş geldi. Hoş gelmiş hepsi seninle beraber.
Beraber de bir şeyler yapacağız. Bana da bir tane hadi şeyse cheesecake
Abi sana seçeyim mi? Ben şunu seçiyorum sana. Buradan anlarım. Şu kardeşine güveniyorsun.
anlarsın.
Ne yapıyorsun? Şu kardeşine güveniyorsun.
Güveniyorum sana, sana sonsuz güveniyorum.
Sana son bir kıyamı yapıyorum. Bak bunu da yapmam herkese bak. Delikanlı gibi söylüyorum.
Var ya, videoya çekiyorum diyor, ne kıyak yapıyor ne kıyak. Kaç gündür buradayım, niye markete girip de bir su almadın bana? Ha?
Yo, hep öyleyim ki. Hep öyleyim ki.
<laughs> Hep mi almıyorsun yani, videoda mı alıyorsun sadece?
Hep öyle. Hayır.
<laughs>
<laughs> Sana abi neler alacağım biliyor musun?
Neli alacaksın?
Sana şeftalili.
Şeftalili su mu?
Şeftalili su.
İçin su aldım.
Piçin su. Tamam, onu da aldık.
İçiniz.
<laughs> O da vitaminliydi gördüğüm kadarıyla. B vitamini değil mi?
Evet abi bak var ya, C var, B var, iki yüz C, yüzde iki yüz vitamin var yani, öyle bir şey yani.
Var içinde. Evet, bu arada bu tanıttığımız ürünlerin hiçbiri sponsorumuz değildir. Değil mi?
Reklam yok, keşke olsa, keşke olsa.
<laughs> Reklam yok. Keşke olsa da bedava yiyip içsek buralarda. Hadi bakalım bunlara kaç para ödeyeceğiz?
Sawadika. Bayağı da ödedik lan. <laughs> iki yüz ödedik.
Yani Türkiye'de iki yüze alamayız böyle bir şeyi yani.
İyi.
Baksana. Şunun tatlılığa bakın. Ee, yanına çatalını da koymuşlar.
Abi çok güzel ya. Bu arada ben buranın tatlarına bayılıyorum ya.
Hemen bakalım tadına. Ferhat, sen hiç böyle Türkiye'de bir D J'yi açtığında ağzına kadar dolu gördün mü?
Abi mümkün mü ya?
<laughs> Yani hiç çalmamışlar.
<laughs> Aa bak bir de helalmiş ha. Bak burada helal de yazıyor.
Helal etiketi de var, evet. Sigara aldığınızda sigaranın rafında sigaralar gözükmüyor. Gizli kapalı. Kahvaltı için de ara sıra seven eleven'den alışveriş yapıyorum. Sebzeli, karışık, mantarlı pao otuz Tayland bahtı. İki tane yumurta on sekiz Tayland bahtı. Şu iki muz ise on dört Tayland bahtı. Bahsetmeden duramayacağım. Burada Donki diye bir market var. Herhalde gördüğüm en enteresan marketlerden bir tanesi. Ee, bazen müzik de çalıyorlar içeride, komik. Neyse size biraz göstereyim. Enteresan bir sürü abur cubur var. Hiç bilmediğimde bir sürü ürün satılıyor burada. Ne sattıklarını anlamak bile zor. seven eleven'den ürün tavsiyeleri on dokuz bahta çikolatalı soya sütü. yirmi dokuz bahta yer fıstığı. Kendime sağlıklı atıştırmalıklar aldım. Kuru yemiş yüz elli gram yaklaşık yüz on beş baht. Bunların yüz gramı altmış beş baht. Bir de peynirimiz var. O da bu şekilde. Sanırım bu çileklerin genetiğiyle oynamışlar. Bembeyaz çilek. Daha önce hiç görmüş müydünüz? Bu da ekstra ekstra renkli bir çilek. Markette fiyatı gerçekten yüksek bir ürün buldum. Kiraz. Şöyle söyleyeyim, bu paket, e, iki bin üç yüz lira. Kiraz bu kadar pahalı olunca hediye paketinde de satın alıp hediye edebiliyorsunuz. Karides yetmiş Tayland bahtı. Avokado altmış Tayland bahtı. Arkadaşlarla alışveriş ettik. Kartonların kapaklarını kesmişler ve yaptığınız alışverişi taşımak için kullanabiliyorsunuz.
Birçok karton var. İyi fikir değerlendirmek için kartonları. Bu normal bir alışveriş arabası. Çocukları da özendirmek için ufaklarını yapmışlar. Bugün sadece yüz otuz baht verip böyle bir şey aldık marketten. E, içerisinde neler var derseniz yengeç var, patates püresi var. Ufak tefek bilmiyorum öyle sebzeler bir şeyler de sanırım karışık. Biraz önce tadına baktım. Gerçekten çok muhteşem. Türkiye'de böyle şeyleri yemek yeme imkanı pek olmuyor ya da hemen bulamıyorsunuz, hazır pişmiş, hazırlanmış ve, ve bu fiyatlara açıkçası bulunamayabiliyor. Turistik böcek de satılıyor. Yani kurtlar ve böcekler, akrepler. Fiyatlarsa elli ila beş yüz arasında değişiyor.